Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Aktif Bank Bilgi Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısı Kadir Mustafa Öztürk. Kadir Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk.
Kadir Bey ile birlikte bugün son dönemin popüler konusu bütün sektörlerden, birçok sektörden global firmaların, bankaların ilgiyle yakından takip ettiği Metaverse alanı. Metaverse ekonomik sistemi kurulabilmesi için neler gerekli? Önce onu konuşacağız. Yine bankacılık sektörüne ne gibi etkileri olacak? Bankacılık sektörünün için burada ne gibi fırsatlar var? Keza hem yurt dışında globalde hem de Türkiye'de bankaların artık bu alana adım atmaya başladığını da görüyoruz. Kadir Bey, öncelikle tabii ki yeni olmayan bir kavram olduğunu biliyoruz tabii ki Metaverse'ün ama özellikle tabii ki Facebook, arkasından Microsoft gibi yani birçok dünya devi şirketinin, Nike'ı da sayabiliriz. Buraya çok ciddi yatırımlar yapmaya başladığını gördük. Dolayısıyla popülaritesi arttı. Herkes burada yeni dünyada kendisine yer almaya çalışıyor. Dolayısıyla isterseniz öncelikle burada hani başarılı bir ekonomik model kurulması için neler gerekiyor? Oradan başlayalım, sonra bankacılık sektörü tarafına geçelim.
Teşekkürler. Öncelikle evet, birçok firma burada var olmak için çalışmalarını gerçekleştiriyor. Biz daha bu işin gerçekten en başındayız. Emekleme dönemindeyiz diyebiliriz. Ve yavaş yavaş hayatımıza girmeye başlayacak. Nerelerden girmeye başlayacak? Aslında bugün yavaş yavaş oyun dünyasından, alışveriş deneyiminden, VR turizminden, sosyal medyadan birçok alanda hayatımızda bu Metaverse'ü duymaya başlayacağız. Aslında kısaca şey diyebiliriz, web'in 3 boyutlu hali diyebiliriz. Biz bu dünyanın içerisinde kendi avatarlarımızla var olacağız ve burada daha farklı deneyimlerle sanki web sitesinin içerisinde 3 boyutlu bir şekilde var olmaya devam edeceğiz diyebiliriz. Fakat normal bugünkü dünyadan farklı olarak biz bugün web sitesine gezerken kendi kişisel bilgilerimizle bir firmanın kendi sunucuları üzerinde yayınladığı web sitelerinde geziyoruz. Fakat <clears throat> Metaverse dünyasında aslında bir platformun içerisinde avatarımızla kendi bambaşka bir şeklimizle, boyutumuzla, rengimizle orada bulunabiliyoruz ve bizi kimsenin tanıması gerekmiyor. Ben orada istediğim platformun içerisinde gezinebiliyorum ve orada alışverişimi yapabiliyorum, NFT'lerimi satabiliyorum ya da NFT'lerini satın alabiliyorum. Böyle bir dünya. Fakat Metaverse'ü bu kadar bizim hayatımıza sokan en önemli etken sadece bir üç boyutlu dünya değil. Aslında altında yatan teknoloji birçok insanı ve firmayı <clears throat> Heyecanlandırıyor. Çünkü şu an dünyada var olan, bilinen en azından en büyük iki Metaverse, biri Sandbox, diğeri Decentraland ki bizim de arsamızın olduğu platform. Bu platformlar tamamen blockchain sistemleri üzerinden çalışıyor. Bu ne demek? Aslında merkezi olmayan bir yapı üzerinden çalışıyor. Merkezi olmayan ne demek? Bu yapıları da yöneten insanlar tamamen <clears throat> otonom olmayan, tamamen şeffaf yönetilen bir platform. Bu platformun üzerinde neler yapabiliyorsunuz? İşte NFT'lerinizi alıp satabiliyorsunuz ve daha heyecanlı kısmı akıllı kontrat ve decentralized app dediğimiz tamamen bu kripto ağlar üzerinde çalışabilen uygulamalar. Bunlar hiçbir merkezi sunucu gerektirmiyor. <clears throat> Dünyanın her yerinde çalışabiliyor ve sizin bunu regüle edebilmeniz, kapatabilmeniz imkansız. Burada kendi, birazdan işte detaylarına gireceğim, ekonomi sistemini yaratabiliyorsunuz. Merkez Bankası gibi kendi para biriminizi yaratabiliyorsunuz. Bunlara yatırım alıp yatırım yapabiliyorsunuz. Bambaşka bir dünyaya gidiyor. Bunun altında işte DeFi'ler çıkıyor, DAO'lar çıkıyor, yepyeni kavramlar hayatımıza giriyor ve biz burada bankalar olarak belki açık bankacılık servislerimizi buraya nasıl entegre edebiliriz? Bunun detayını araştırıyoruz. <clears throat> Blockchain bize ne getiriyordu? İşte akıllı kontratlar ve merkeziyetsiz uygulamalar getiriyor dedik. Bu biraz da bankalar ve çok iyi regüle edilen finans sistemiyle çok ters ilişkide oluyor. Çünkü burada her istediğinizi yapabiliyorsunuz. Uygulamalarınızı geliştirip deploy edip orada yeni bir para birimi çıkartıp bunu sağa sola yatırımlarını da gerçekleştirebiliyorsunuz. Misal neler yapabilirsiniz bir metaverse yaratmak için? Diyelim ki bir oyun yazmak istediniz. Bu oyunu tek başınıza ya da bir grupla yazabilirsiniz. Bu grubu oluşturuyorsunuz. Bu arada bu metaverse ve blockchain dünyasındaki en önemli kavram topluluk. Community dediğimiz. NFT dünyasında da bir community'niz varsa o community ile her şeyi yapabilir hale oluyorsunuz. Bir otonom yapı kuruyorsunuz. Bu otonom yapının nasıl çalışacağını bu networkler üzerinde kodlayabiliyorsunuz. Ve her şey görülebilir. Fakat transaction'ların kimler tarafından yapıldığını kimse görmüyor. <clears throat> Zaten blockchain'in getirdiği en büyük özellik kişi isterse istediği kadar bilgiyi bu network üzerinde yayınlayabiliyor. Tabii burada işte bankalarla bu kripto ağların farkı ortaya çıkıyor. Çünkü bankada bir işlem yapabilmek için bütün bilgilerinizi vermek durumundasınız. Tabii bu bankaların, aslına bakacak olursanız bankaların, perakende sektörün ve mobil uygulamaların kullanıcılarını da bir komünite olarak görebilirsiniz. Misal Airbnb'nin kendine ait hiçbir evi yok. Veya Uber'in kendisine ait hiçbir aracı yok. Bunlar tamamen kendi oluşturdukları community üzerlerinde dönen yapılar. İşte blockchain'in üzerindeki metaverse'ler de bu toplulukla beraber Yepyeni bir sistem tasarlayabiliyorsunuz. Siz bu Metaverse'i yarattınız. Merkez Bankası kendinize ait, Merkez Bankası gibi kendinize ait bir para birimi çıkardınız. Mesela Decentraland'de kullanılan para birimi Mana. Siz orada bir alışveriş yapmak istiyorsanız Mana'yı kullanmak durumundasınız. Bu Mana'ya nasıl ulaşacaksınız? İşte DeFi dediğimiz yapıların üzerinde gidip Türk lirasından ya da dolardan paranızı Mana'ya çeviriyorsunuz. Daha sonra gidip Decentraland'de yatırım yapıyorsunuz ya da yeni alanlar inşa ediyorsunuz. Daha sonra alışveriş yapıyorsunuz. Buradan kazandığınız manayla tekrar DeFi ile beraber bu parayı tekrardan ilgili kendi ülkenizin para birimine çevirebiliyorsunuz.
Dövize ya da kendi ülkenizin para birimine çeviriyor.
Bu aslında şunu getiriyor. Aklınıza gelebilecek herhangi bir projeyi, herhangi bir bankacılık uygulamasını siz bu ağlar üzerinde geliştirebilir ve çalıştırabilir hale geliyorsunuz. İşte Metaverse böyle bir dünya yani.
Şimdi burada isterseniz böyle bir dünya dediniz. Bu dünya bankacılık tarafında burayı biraz daha açalım. Hani etkisi ne olacak buraya? Bankalar ve geleneksel finans kurumları için ne tarz fırsatlar var burada? Bu sorudan sonra Aktif Bank'ın neler yaptığına geleceğim.
Tamam. Aslında biraz önce de açıkladığım gibi kendisi zaten bir finans sistemi yaratmış durumda. Kripto ağlar üzerinde işte DeFi'lar dediğimiz, bu DeFi'larda sadece para exchange etmiyorsunuz. Fon alabiliyorsunuz, bonolara yatırım yapabiliyorsunuz, sigorta yaptırabiliyorsunuz, hatta kredi alabiliyorsunuz.
Take ediyorsunuz paranızı.
Evet, stake edebiliyorsunuz paranızı. Stake ettiğiniz işte o getiri elde ediyorsunuz ve o parayı normal faiz gibi bir şey aslında baktığınızda.
Getiri elde ediyorsunuz. Evet.
O yüzden bankalar bu işe tamamen farklı bir bakış açısı getirmek durumunda kalıyor. Belki de bir vadede bankalar da bu sistemin içerisine bağlanıp kendileri de bir işte kripto ağda bir node gibi davranacak. Belki oradan gelen paraları değerlendirilebilecek bir yapı olacak ülkeler arasında. O yüzden burada çok ciddi bir potansiyel var ve bankalar biraz daha bakış açılarını değiştirmesi gerekecek. Fakat blockchain'in şu an en büyük problemi ve dezavantajı ciddi bir hız problemi var. Şu anki bankacılık sisteminin yarattığı transaction yükünü kaldırabilecek durumda değiller. Ve yaptığınız işlemlerde gas fee dediğiniz bir komisyon var ve bu komisyon çok yüksek. Fakat bu çok kısa vadede aslında ortadan kalkacak. Diğer bankalarla kripto ağların çarpıştığı nokta ise son yasal düzenlemelerle beraber aslında KVKK kapsamında bilginin sahibi artık müşterinin kendisi. Bu bilgiyi ne kadar kullanmak isterse, ne kadar vermek isterse ancak o kadarını paylaşabiliyor. Bu dijitalleşme ve açık bankacılıkla beraber güvenilir aracı kurumlara ihtiyacı var. Bunlar bankalar olabiliyor veya blockchain yapıları olabiliyor. İşte burada blockchain teknolojisini kullanarak bankacılık dönüşümünde ciddi projeler ortaya çıkabilir. Bunları yan yana getirebiliriz.
Başka bir tehdit de tamamen dijital ve sanal alanda konumlanmış yeni nesil finansal aktörlerle en büyük varlık işte tehditlerinden biri de siber saldırılar olacak. Yani siber saldırı yatırımlarının çok iyi kurgulanması gerekiyor. Her iki tarafta da, hem bankada hem blockchain tarafında. Buralarda finansal alanlarla, bankalarla blockchain'i karşılaştırabiliriz.
Peki şimdi siz geçtiğimiz ay, yanlış hatırlamıyorsam, geçtiğimiz günlerde daha doğrusu Metaverse dünyasına adım attığınızı duyurdunuz. Burada ne tarz girişimleriniz olacak ve çalışmalarınız olacak? Biraz onun detaylarına alalım. Ne hedefliyorsunuz? Tabii ki burada bankaların, finans kurumlarının yapması gereken stratejiler doğrultusunda altyapı yatırımları var. Yani burada ne tarz yatırımlar olmalı? Siz burada ne tarz yatırımlar yapıyorsunuz?
Ya, şu an finans sektörü çok ciddi bir paradigma değişimi yaşıyor ve bunu anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bu her alanda, işte açık bankacılıkla, servis bankacılığıyla zaten burada ciddi bir dönüşüm yaşanıyor. Bir de bu kripto ağlarla ortak neler yapılabilir, bunlara kafa yormaya çalışıyorsunuz ve bu işi sadece bankacılıkla yapabilme şansınız yok. Çok ciddi bir ekosisteme ihtiyacınız var. Şu an Aktif Bank'ın burada zaten kendisini finansal ekosistem yapısı olarak konumlandırıyor. Aktif Bank'ın kendisine çok güçlü iştirakleri mevcut. Bu fintech dünyasında, hatta fintech dışında da ciddi iştirakleri var. Biz bunlarla ortak neler yapabiliriz diye düşünürken bir taraftan da bu Metaverse olgusu hayatımıza girdiğini gördük ve gidip Decentraland'de bir alan satın aldık. Bunun üzerinde bu ekosistemi kullanarak neler yapabiliriz diye kafa yorduk. Ve burada olma sebebimiz aslında birçok şeyi elinizin orada olması gerekiyor öğrenebilmeniz için, bir proje çıkarabilmeniz için deneyimlemeniz lazım. İlk şans işte pazartesi günü sponsoru olduğumuz İstanbul Büyükşehir Belediye'nin maraton koşusunda Nekolay'ın İstanbul Yarım Maratonu'nun basın toplantısı vardı. Bir fikir oluştu ve biz bu basın toplantısını hem fiziksel dünyayla aynı zamanda Metaverse dünyasında nasıl yapabiliriz diye kafa yormaya başladık. Burada sadece bankacılık ve yazılım bilmeniz yeterli değil. Çok ciddi bir nasıl diyeyim gamification bilgisine ihtiyacınız var. Bu şu an bankada olmayan bir yapıydı ve holdingin iştiraklerinden Enrich'in ajansı Black Studio ile beraber oturup kafa yormaya başladık. Biz neler yapabiliriz diye. Ve işte bu basın toplantısını aynı anda iki platformda yayınlayabiliriz diye düşündük. Önce gittik Decentraland'de platformu tasarladık ve bu tasarladığımız platformun aynısını fiziksel dünyada da, yani o basın toplantısının olduğu mekanı da benzer şekilde tasarladık ve basın Dan arkadaşlar oraya geldi. Aynı zamanda Decentraland'de de bunu bir etkinlik olarak yayınladık. Ve aynı anda iki tarafta da bunu canlı yayınlama şansına sahip olduk. Fakat çok ciddi bir emek gerektirdi. Birçok şey öğrendik. Yani kolay bir şey değildi sadece bu canlı yayını yapabilmek. İki taraftan da insanlar katılım sağladı. Tek fark Metaverse dünyasında, Decentraland'de 100'den fazla kişi dünyanın birçok ülkesinden katılım sağladı. Çünkü o etkinliği gören herkes gelip orada merak edip basın toplantısını izledi, etkileşimde bulundu. Orada birçok aslında deneyim yaşamış olduk ve bundan sonra işte neler yapabiliriz? Bu projeyi çok başarılı bir şekilde atlattık. Bundan sonra ne yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Orada da Paso ile beraber orada bir etkinlik yapmayı, bu etkinliğe gelecek insanların Paso üzerinden aldıkları NFT tokenlarıyla beraber katılım sağlayabilecekleri, daha sonra bu tokenları saklayabilecekleri bir projeye kafa yoruyoruz. İnşallah onu da yakın zamanda tasarlar ve etkinlik dünyasında bildirimini yaparız. Artık bu Metaverse dünyası bizim hayatımızda devamlı olacak ve bunu yaşatmaya devam edeceğiz açıkçası.
Şimdi tabii hem ekonomi tarafını hem burada finans kuruluşları için, kurumları için fırsatları konuşuyoruz bir yandan ama tabii ki burası regülatörün de, regülasyonun da, regülatörlerin de yakından takip ettiği bir alan. Ya tabii ki burada hem tüketicilerin hem belki buradaki şirketlerin, kurumların mağdur olmaması ya da olası tehditlere karşı regülatörler şimdiden önlem alma ihtimalleri var mı? Neler yapabilir? Ya da hani iş gider regülasyon arkadan mı gelir? Regülatörlerin hani genelde böyledir yani sonradan gelir ama proaktif davranıyorsa bir yerde regülasyon o tabii ki çok daha istenen ve doğru olan şeydir kuşkusuz.
Evet. <clears throat> Ya bir kere Metaverse'ün kendisi zaten regülasyona karşı bir platform gibi konumlanıyor. Şu an
Ama biz duyuyoruz hani regülasyonun, hani biz madem hani orada bir dünya oluşuyor, bankalar da burayla ilgileniyor, biz de orayla ilgileneceğiz diye.
yani Türkiye'de o anlamda regülasyon gerçekten çok iyi çalışıyor. Mutlaka bunun üzerine kafa yoruyorlardır, yorduklarını biliyoruz. Fakat zaten burada hani regüle edilmeye karşı oldukları için etik, politik ve yasal anlamda birçok bağlamı soruyu beraberinde getiriyor. Bu anlamda sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde buna çok ciddi kafa yoruluyor. Hem regülatörler hem kurumlar, hükümetler. Burada çok büyük sınavları olacak. Buna çok ciddi kafa yorulacak. Çünkü zaten merkezi olmayan bir platform, tamamen dağıtık çalışan bir yapı. O yüzden eski düşünüş şekli, eski paradigmayla burayı regüle etme şansımız pek olmayacak. O yüzden zaten dediğim gibi son regülasyonlarla beraber insanların kendi bilgilerini tamamen paylaşma yetkisini insanlara bırakmış durumda. <clears throat> O yüzden blockchain networkleri üzerinde de ben bu bilgiyi paylaşmak istediğimde nasıl paylaşacağım, ne kadarını paylaşacağım? Bunların hepsi regülasyonun kafa yorması gerektiren, regülasyonun kafa yorduğu alanlar diye düşünebiliriz. Çünkü bu işin nasıl vergilendirileceği, politik tarafından nasıl yönetileceği, kamusal alanlarda nasıl hareket edileceği o kadar çok düşünülmesi gereken şeyler var ki. Çünkü siz bu yapıyı hiçbir zaman kapatamayacaksınız. Kapatmak tamamen aslında enerjiyi kesmek veya interneti tamamen kapatmak anlamına geliyor. O yüzden burada kafa yorulması gereken birçok alan çıkacak gibi duruyor. Onda da bankalarla veya finans kuruluşlarla veya finans dışındaki kuruluşlarla beraber regülasyonun oturup burada ortak noktalarda nasıl buluşabilirler ona kafa yormaları gerekecek gibi duruyor.
Bir de tabii ki şeyi unutmamak lazım, siz bahsettiğiniz etkinlikten daha önce yapılan bir iki etkinliği de biliyorum ben, hani takip ettiğim için. Burası o kadar hani yeni bir dünya ki kuşkusuz hani birçok aksaklık oluyor. Bu hani tahmin edilemeyen, dolayısıyla o aksaklıklarda hani tecrübe edine edine yol alıyorsunuz.
Evet.
Bu mutlaka hani regülasyon tarafı için de benzer şekilde geçerli olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii orada aslında yaşadıklarımız da bizim onlarla paylaşmamız gerekiyor. Biz yani böyle problemlerle paylaştık, karşılıklı kafa yorarak. Çünkü en azından finans sektörü için bizi regüle eden kurum BDDK, çoğu zaman biz karşılıklı onlarla oturup birçok regülasyonun ortak noktada buluşup o regülasyonu yayınlamalarını sağlıyoruz. Bu noktada işbirliği, bilgi paylaşımı gerçekten çok kritik olacak.
Çok önemli. Şimdi siz banka olarak Aktif Bank, hani biz yaklaşık 4,5 yıldır bu programı yapıyoruz. En başından beri de genelde ağırlıyoruz Aktif Bank'tan konuklar. Çok fazla alanda hani fintech iştirakine sahip bir banka. Dolayısıyla gelinen noktada da hani bir fintech ekosistemi olarak zaten kendinizi tanımlıyorsunuz. Bu kimlikten yola çıkarsak yakın gelecekte hani Metaverse bir tarafa, teknolojinin bankacılık üzerindeki etkileri ne olacak? Sizin gündeminizde hangi çalışmalar olacak önümüzdeki dönemde?
Öncelikle dönüşüm programlarımızı her zaman devam ettiriyor olacağız. Şu an gündemimizde olan iki büyük dönüşüm programımız mevcut. Bir tanesi Nekolay Dijital Bankacılık, diğeri de Paso Mobil uygulaması ki şu an Türkiye'nin en büyük etkinliklerinin, biletlerinin satıldığı platform diyebiliriz. Bunlar bizim amiral gemilerimiz diyebiliriz mobil tarafında. Biz bunları tamamen <clears throat> cloud tabanlı, bulut tabanlı yapıların üzerine taşıyor olacağız. Şu an için Türkiye'de regülasyon gereği sadece kendi data center'larımızda çalıştırıyoruz. Orada da hibrit cloud'lar üzerine yatırımları yapmaya başladık. İnşallah sene sonuna kadar Hem teknolojisinden kullanıcı deneyimine kadar Pasoy ve Nekolay mobil dijital bankacılığı sıfırdan tasarlıyor olacağız. Önümüzdeki en büyük gündem bunlar. Bunun yanında sene başında regülasyonumuzun çıkardığı servis bankacılığı tarafında Active Ventures'la beraber çok ciddi yatırımlar yapmaya başladık. Burada birçok API'mizi kurumlarla paylaştık. Bunlar standart zaten, para transferi, hesap işlemleri, yatırımlar, kurum ödemeleri gibi. Bunun yanında yine ekosistemimizin bize getirdiği yurt dışı para transferleri, yurt dışından yurt dışına, yurt dışından yurt içine, FX platformları üzerinden birçok kur exchange'lerine yatırım yapabileceğiniz API'lerimizi açtık ve orada çok hızlı ilerlemek istiyoruz. Bu bazı servislerini birçok kuruma açmak ve ortak projeler geliştirmek istiyoruz. Tabii tüm bunların yanında bir önceki programda bahsettiğim AktifTech kuruluşu için çalışıyoruz demiştik. AktifTech'i kurduk.
Kurdunuz.
Evet.
Orada ne olacak hedefler?
Hedef işte 1 Nisan itibariyle operasyonlarına başlayacak. Teknopark'ın içerisinde kurduk. Ana amacı yurt dışında bizim ekosistemin içerisinde geliştirdiğimiz bütün teknolojileri yurt dışında pazarlamak. Bunlar birincisi ödeme sistemleri, ikincisi biletleme dünyası. Çünkü biletleme dünyası anlamında çok ciddi bir bilgi birikimi oluşmuş durumda. Ve bunu yurt dışından çok ciddi talep gelmeye başladı. Şu an 4 ülkede biz bu biletleme yazılımımızı ihraç ettik. İşte iki tanesi kurulumları gerçekleştirdi, iki tanesi içinde çalışıyoruz. Ana amacımız tamamen yurt dışına bu yazılım ihraçlarını yapmak ve aynı zamanda yurt içinde de birçok bankaya, finans kuruluşuna bu hizmeti vermek için çalışıyoruz.
Peki Kadir Bey, süremizin sonuna geldik. Değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Aktif Bank Bilgi Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısı Kadir Mustafa Öztürk'tü. Kadir Bey ile birlikte son dönemin gündemdeki konusu Metaverse'ün bankacılık sektörü ve finans kurumları için yarattığı fırsatlar ve burada neler yapılması gerektiği üzerineydi. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.